Naber, nasılsın? Ağzın kapıya kısılsın, gömleğin askıya asılsın. Hayırlı cumalar arkadaşlar. <laughs> Cuma günleri videolardaki girişim artık bu olacak. Evet, bu videoda sizlerle beraber Roblox'ta Penguin Tycoon oynuyoruz. Penguin Tycoon'u yani. Evet, bu benim. Oyun beni penguen yaptı. Neyse, başlayalım. İlk önce bir şey aldık. Buz. İkinci buz kar. Tamam, kar ne bilmiyorum. Türkçesi çok kötü. Bu, bu şey Tycoon'larda olur ya, para çekme şeyi işte. Ondan. Aa, bu para kazandırıyor. Kırmızılı olunca param yetmiyor mu diye düşündüm. Şimdi bakayım. Bu ne? E. E. Çalışmıyor. Niye çalışmıyor ya? Ben de istiyor. Ha. Heh, ne yapacağım? Çekeceğim mi? Neyse, ben anlamadım. Buna sonra döneriz. Şimdi param az. Şuradan parayı alalım. Bu ne, balık? Yani balık. Balık. Nereye geldi balık? Ha, şuraya. Bu köprü zaten çok belli. Evet. Balıkçı yüz kırk liraya. Muhtemelen balıkçı ekstra para kazandıracak da ben nasıl gideceğim geri? Oha, çok çok yükseğe zıplıyor penguen. Evet. iki yüz yetmiş dokuz param oldu balıkçı. Ekstra para kazandıracak galiba bu. Evet, tahmin ettiğim gibi. Seviye nasıl seviye arttırabiliyorum? Şapkan yok, bu yünü. Şapkası bu olsun. Gözleri tam gözleri normal olsun. Tamam, çok iyi oldu. Seviye yükseltme iki yüz yirmi. Ben iki yüz yirmiyi bir toplayayım bakayım. Seviye yükseltince ne olacak? Evet. Tahta mı düşmüş? Seviye yükselt. Seviye yükselt. Tamam. Çıkalım. Şimdi bu tahtayı alabiliyor mu? Niye düştü bu? Tamam, alamıyorum. Muhtemelen düşmesi gerekiyormuş zaten. Tamam, çıkalım. Sırada ne alacağım? Bu ne, balık dükkanı? Dükkan mı? E, şimdi ha, öylesine bir dükkan. Paramızı tekrar alalım. Bu ne? Yerleştirme. Yeni bir yer mi geliyor? Tahmin etmiştim. Şu karı da alalım. Kar ne işe yarıyor? Kar. Kar. Kar he. Aa, iki saattir onu kar diye okuyorum. Kar o. Ya. K ve A'nın küçük olması gerekir zaten normalde. Doğru ya. Nasıl aklıma gelmez bu benim? Şunu alalım.
Buna gerek yok. Paramızı alalım tekrardan. Tamam. Biz e, saniyede galiba seksen beş ya da üç saniyede seksen beş alıyoruz. Şu salı alalım, sal. Bu ne? Heh, oluştur. Çok iyi. Beleşe zaten anca bunu alabilirdik. Daha hiçbir şey yapamıyorum. Bu ne? Ha, yelkenli parça, parçası. Böyle bulacağım galiba. E şimdi ne satın almalıyım? Ha. Şurası. Bu neymiş? Yeni ada. Ha, yeni bir ada açacağız. Tahmin ettiğim gibi. Kar. Çim. Alabildiğim her şeyi alacağım. Ağaçlar bunlar. Burada ağacın ne işi var ya? Kaya. Çok gereksiz şeyler ama koşu ne? Koşu. Oha. Keşke Robux'um olsaydı. Bunu alırdım ya. Hmm, şu sekiz yüz ay dokuz yüz kırk bıçı, bıçık bıçkı bıçkı mı bıçık mı anlamıyorum ben, neyse. Ahşap sütunlar. Hmm. Ben bunu almak istemiyorum. Bunu alacağım. Para kazandırır en azından. Tam da tahmin ettiğim gibi. Abime bak be. Kesilmiş ağacı kesmeyi deniyor. Kral adam he. Kabin. Herhalde burası bir kabin gibi bir yer diyecektim. Zaten çok belli kabin dediğine göre. Yani. Şuradan paramızı alalım. dokuz yüz on üç. Şimdi içeriye bir bakalım ne var. Fener al gitsin. Tamam, bu kadar. Çok iyi kabin. Çit ve bir tane de pencere, tamam. Kabin tamam galiba. Şimdi dört yüz lazım. Şuradaki şeyi alayım. Hızlı ilerliyoruz ha. Kütük. Ana buraya geliyor. Sıradaki yer şurası. Bu ne? Kırık buz. Bir buz parçası gelecek galiba. Evet. Video odası mı? Nasıl yani? Bu ne? Aa, video. Ben de video çekiyordum tam da. Yol. Bu ne ya? Alalım şunları da. Bu ne? Nasıl bir yer burası? Neyse alalım. Birinci kat diyor. Bu ne? Pencereler yüz. Param yetmiyor. Şu yüz yirmi param yetmiyor. Çok hızlı para birikiyor ha. İki buçuk bin. Yok, iki buçuk binden de fazla. Şöyle. Ee, şunları alalım, zaten gereksizler. Yoksa gerekliler mi bilmiyorum. Şunu alalım. Pencereler. Seni alalım. Kamera ışıkları. Sütunlar. Burası ne işe yarayacak tam olarak bilmiyorum.
Hop hop. Çok pahalı ha bura. Aha, videotuber. Video çeken bir ana. Adama bak. Beni kopyalamışlar. Şaka yapıyorum ya. Aa, kendime bu. Renk. Rengim lacivert olsun. <laughs> Çok iyi oldu. Balıkçı şapkası mı olsun? Yok, balıkçı şapkam olmasın. Kıyafet hiçbiri zaten kıyafet yok. Kendimi yükseltebiliyor mu? Kendimi yükselttim. Abi bu ne saçma şey. Kendimi yükselttim. Ne oldu şimdi? Hiçbir şey değişmedi galiba, bilmiyorum. Burada, e, burada da şey var. Hemen paramızı alalım. Ne kadar birikmiş? sekiz bin. sekiz buçuk bine yakın. Yani sekiz buçuk binden çok daha fazla. dokuz bin. Çok iyi, çok iyi. Devam. Şurayı alacağım. Şurası para kazandırıyor. Şu köşe. Şurası evet. Oyun masası. Oyuncu. Oyuncu bu ne kadar kazandırıyor? Artı on iki aynı. Yeşil ekran lazımdır oyuncuya tabii ki. Şöyle penguen özelleştir aynı yer. Bu ne? Neyse bilmiyorum. Bu ne? Merkez merdiveni. Merkez. Çıkalım. Evet, bu ne? Yeşil ekran yine. Burada da mı biri olacak? Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Penguen adam. <laughs> Neyse. Şurada aynı yer mi yine? Yok, aynı yer değil burada. Üste, üstte bir şey var mı? La, hadi. Üstte hiçbir şey yok. Ee, yeni kat alabiliyor mu? Bitti mi? Çok çok kısaydı bittiyse eğer. Mini oyun oyna derken. Aa, video yükle. Nasıl yani? Evet. Şimdi video yükleye bir tıklayalım. Ne olmuş? Bu nasıl bir şey? Tamam, oynayalım. Ee, ne yapacağım? Balıklara tıklayacağım galiba. Aa, aha, çok kolay ki bu. Artı bir. A, ay, sadece balıklara mı tıklıyorum? Bir de yüklenmiyor ki bende bu. Aa! Neyse. Oo, bayağı beğeni geldi ha. Yükleyelim bari. Neyse, daha satın alınacak bir şey var mı? Ben niye gelmiştim? Tamam, burası bitti şimdi. Sen almalıyım. Garaj. Garaj burası. Garaj. Garaj duvarları. Cam tavanı. O araba satın alıyordu. Araba. Araba. Nasıl araba bunlar? Aynı arabalar işte. Yani galiba. Büyük düğme ne ya? Burada bir şey var. Burada havaya kalk. Neyse, büyük düğmenin ne olduğunu bilmiyorum. Bakayım arkada bir yer var mı? Yoktur herhalde. Bu kısım da bitti galiba.
Balık tutmayı deneyelim. Tutmuyordum. Hadi. Tutmuyor ki bu oyun. Bozuk. Balık tutamıyorum. Ya da ben bilmiyorum. Oha. Uçucu çok pahalı. Paramızı alalım. Bayağı birikmiş. Yeni ada. Varil. Parkur yaparak gitmeliyim. Ne eğlenceli. Bu ne? Game Pass muhtemelen. Bank sekiz yüze. Ah. Ah. Çok eğlenceli, evet. Drift. Drift. Mükemmel. Tofaş. Tofaş drift'i. Tamam. Bankamızı alalım. Fazla eğlenmeye gerek yok. Bu ne? Sen madem buz patencisisin niye oturuyorsun? Maaşını kesiyorum senin maaşından. üç bin lira kesiyorum. Artık bir, bir dolar yok. üç bin. Artık bir lira kazanacaksın. Gerçi bu dolar olsun da ee ne alacağım ha? Şurası. Sürat teknesi elli bin. E ne yapacağım ya? Alınacak bir yer kalmadı. Uçucu derken. Bu arada bu ne ben bilmiyorum. Gereksiz bir şey herhalde. Ha şurada bir yerler varmış. Yani bakayım ne? Giriş, ha giriş. Kardan adam. Çok gerek vardı bence. Yeni ada, evet. Hadi bakayım yol. Pahalılaşıyor artık her şey. Çit çit. Yeni ada. Çok hızlı geçmedik mi yeni adalara? Param bitiyor bu arada benim de. Kar, ağaç, çalı. Bu ne? Görmedim. Kral penguen. İşte ben benim bu işte. Benim heykelimi yaptılar. O kadar iyi bir adamım ben. Evet, param kalmamış. Daha on beş bin mi birikti sadece, on altı bin. Aha, tekne parçası. Şu tekne parçası gördün mü abi? Görmemiş. Bakalım, sadece şu oda kaldı. Yani şu anlık. Yeni adalar gelecek ama kraliyet halısı. Bariyer. Bu ne? Bu ne bu ne? Lider tablosu. Birinci sırada ben olmalıyım. Zaman. on bir dakikadır oynuyormuşum. Param. Oha, adamlar üç kuatrilyon yapmış. Sırada ne satın almalıyım? Aha şura. Ressam. Oo. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben bunu giyerim. Ben bunu giyerim kardeş. Hmm. Nereye gideceğim şimdi? Burası değil. Şu ipucuyu bir açalım, ipucunu. Orada daha bir şey mi kaldı? Tamam gidelim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bir sürü de ada varmış. Bu ne biçim penguen adası? Neyse, yolmuş bu yol. Ha. Yeni ada. Bu odayı tamamla, tamamlayıp mı bitirsem, tamamlamadan mı? Ve tamamlamadan bitireceğim. Çok uzun sürer yoksa. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer niye ikide bir ters dönüyor? Eğer videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Silgi size iyi günler diler.